Bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Dünyaya geldiğim anda
Yürüdüm aynı zamanda. İki kapalı bir handa gidiyorum gündüz gece.
Gündüz gece. Dararara.
İki
Kapı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale. Gah ağlayır gahi güler. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.